Hadi Fulya.
Fulya evde mi acaba?
Evdedir ya. Fulya niye açmadın kapıyı?
Hoş geldin.
<laughs> Sen bunları dizi, ben hemen üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam, ben bunları dizeyim, sen hemen üstünü değiştir.
Fulya, sence Emral başarabilecek mi?
Vallahi güveniyorum ya, yapar, ben inanıyorum ona.
Emral'ın yemeklerinden hiç yedin mi?
Yedim yedim, yapıyor.
Peki size baklava yaptı mı?
Baklava yapmadı ama çok güzel yemekler yapıyor, yedim de.
Emral da senin gibi ağır mı?
<laughs> Ya niye öyle diyorsunuz?
Bana biraz ağır geldin de ondan söyledim.
Yok, sakinim şu an.
Fulya, sen kaç yıllık evlisin?
3 aylık, daha yeni 3 ay olacak.
Ne? 3 aylık mı? Sen daha çiçeği burnunda bir gelinsin. Eşinin adı neydi?
Emre.
Emre de yemek yapıyor mu?
Yok yani çok nadir yapar ama öyle Emral kadar hiç yemekle şey yok. Hani hangi yemeğin nerede iyi olduğunu biliyor. Et desen en güzel yeri söyler ya da balık desen gurme gibi bir çocuk yani.
Kocan gurmeden çok yiyici gibi geldi.
<laughs> Yok yok, olur mu? Bana çok yardım ediyor.
Bu arada Emral da geldi. Hoş geldin.
Hoş buldum Gürbüz.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Markette neredeyse bayılıyordun.
Evet, market çok telaşlıydı. Biraz fazla telaş yaptım ama yetiştirdim. Marketteki heyecanım biraz arttı.
Markette bile heyecanlandıysan burada nasıl yapacaksın?
Öyle mi diyorsun?
Olacakları çok merak ediyorum. Hazır mısın?
Yapar.
Hazırım.
Elindekiler nedir?
Elimdekiler işte tariflerim. Ne olur ne olmaz unuturum falan.
Kaç tane tarifin var?
Yani işte ana yemeğim, salatam, işte ara sıcağım, çorbam, tatlım, pilavım. Düdüklü kullanımımı bile ben...
Onu ne? Düdüklü kullanımını mı yazdın?
Yani bunu benim Nazan teyzem yazdı. Ona buradan sevgilerimi iletiyorum. Bak buraya da zaten kolay gelsin.
Emral artık heyecan dorukta. Mutfak yemek yapmaya uygun. 15. kattayız. Hazırsan artık başlayalım.
Hadi bakalım.
O zaman 3.
2.
Başla.
2,5 saatlik süren başladı. İlk olarak neyle başlıyorsun?
İlk olarak karalahana çorbam için karalahanalarımı çıkartıyorum.
Çorba için yıkanan kara lahanalar ince ince doğranmaya başlıyor.
Şimdi karalahanamın güzel haşlanması için çok ince doğranması lazım. Aynı zamanda bu karalahana çorbası hani ağza böyle pancar tadı çok gelmeyecek ya da pancar kaşıktan taşmayacak. Onun için böyle çok ince doğramam gerekiyor.
Yarışmacımız çorba için kara lahanaları ince ince doğramaya devam ediyor. Bakın burada kim var? Güzeller güzeli annemiz geldi.
Evet, hoş geldin anne.
Anneciğim, Emral çocukluktan beri yemek yapıyor mu?
Evet, yapıyor. Emrah'a güveniyorum, yapacak Emre.
Ağabeyi Emre'yi neden mutfağa sokmadın?
Emre yapmadı, bunun gibi yapmadı yani. Emre ne bulursa onu yedi ama bu canının istediğini yaptı, yedi.
Ama Emre yapmadı. Emre hazır yedi. O ya bu yaptı, Emre yedi.
Emre hazır yedi derken ne demek istiyorsun anneciğim?
Emre yapmıyordu. Aç da kalsa mutfağa girmiyordu.
Yeni gelin hakkında ne düşünüyorsun?
Gelinim iyi, o da iyi ama tam iyi tanışamadım.
Yeni gelecek gelini diyorum anneciğim.
Onu tam iyi bilmiyorum.
Daha görmedim mi yoksa?
Küçükken gördüm.
Emral bana gösterdi.
Gördünüz mü? Göster.
Benim sevgilim biraz fazla güzel. Nazar değmesin öyle herkese göstermiyorum.
Fulya'dan daha mı güzel?
Tabii ki de Fulya'dan daha güzel. <laughs> Aa, olur mu öyle şey?
Herkesin sevgilisi kendine güzel.
<laughs> Yani şimdi Ahmet sorsak o da Fulya'yı seçer kesin.
<laughs>
Anneciğim, yeni gelin Fulya ile aran nasıl?
Çok iyi. Allah'ıma çok şükür olsun. Çok iyi. İyi.
Bak aramaz ya, dinleme.
Çok iyi. Yok.
Neden tereddüt ederek konuşuyorsun?
Yok, gelinim iyi yani. Ben
Ben kayınvalidem de olsam gelinime çok yakın davranırım ama sen mesafeli duruyorsun.
Yok, ben gelinimi severim. <laughs> Kızım olmadığı için gelinlerimi seviyorum.
Gelini neden öpmedin?
Öperim.
Ay. Evet annem görsünler.
Öperim.
Ama hem sarılıp hem de öpmelisin. Anneciğim bu kez de içten sarılmıyorsun. Çorba için doğranan kara lahanalar kaseye alındıktan sonra üzerine sıcak su ekleniyor. Hayırdır Emral, ne yapıyorsun?
Pancarlarımın böyle bir acı bir tadı var biraz. Hani bu her pancarda vardır. Yani karalahanada. Hem bu acılığın gitmesini hem de çorbada böyle yumuşak bir içim olması için biraz eziyorum. Sıcak suda eziyorum. Kaynar suda olması.
Şu anda kara lahana çorbasıyla ilgili güzel bir tüyo veriyorsun.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
Anneciğim, siz de böyle mi yaparsınız?
Evet, aynı öyle yapıyoruz.
Yemek yapmayı sen mi öğrettin?
Ben çok çalıştığım için genellikle bunlar kendi kendilerine yani yapıyordular. Bana bile yaparlardı yani. Hazır sofraya bile gelirdim Emrah'ın sayesinde. Halen de geliyorum.
Anneciğim, hala çalışıyor musunuz?
Ben 24 senedir çalışıyorum.
Gerçekten sizi tebrik ediyorum anneciğim. Emeklilik ne zaman?
Devlet ne zaman emeklisin derse.
Tahminen ne kadar var?
4-5 senesi var baktı.
<laughs> Bir 4-5 senem var.
Emral, annen hala çalışıyor. Anneler hep böyle cefakeş işte.
Evet, kesinlikle ben annemle her zaman gurur duyuyorum. Ben 22 yaşındayım. Ben annemi bildim bileli çalışır. Bu zamana kadar kimseye muhtaç olmadık annemin sayesinde. Okulumu okudum. Çok güzel bir hayat yaşadım. Gitmek istediğim her yere gittim. Gezmek istediğim her yeri gezdim. Çoğu annemin sayesinde. Anneme o konuda evet çok minnettarım.
Ara yemek özel soslu patatese geçen yarışmacımız köfte harcı için hemen kıymayı hazırlıyor. Emral, bu kadarcık et kime yeter?
Ya bu et içinde patatesim de olacak, domatesim de olacak. Zaten yoğun bir harç olacak. Kebap.
Ben bunu bir oturuşta yerim. Ara yemeğin köfte harcı için yoğrulan kıymaya karabiber eklendikten sonra soğan doğranıyor. Emral, senin yemeklerin Ece'nin yemeklerinden zor mu?
Evet, benim yemeklerimden tabii ki de Ece Hanım'ın yemeklerinden daha çok. Ara sıcakla bir kere şeyin arasında çok büyük bir fark var.
Benim ara sıcağımla onun ara sıcağının arasında çok büyük bir fark var.
Köftenin soğanı az oldu sanki.
Soğanı az rendeledim. Çünkü ben sofralarda da söyledim. Davet sofrasında sarımsak ve soğan gibi şeyleri pek tercih etmiyorum. Ben soğanı çok az koydum. Köftenin içine koydum. Zaten bu köftenin kokusu soğanın kokusunu bastıracaktır kesinlikle.
Emral, dün Uğur'la kapışırken çok iddialı konuştun. Pişman mısın?
Hayır, hiç pişman değilim. Hiç sıkıntı değil.
Anneciğim, Emral dün baklava açan yarışmacımıza bu baklava değil, ben bile 40 kat açıyorum dedi. Gerçekten baklava yapar mı?
Yani anne, baklava dedikleri oklava baklava. Hani bu bazen böyle normal baklavayı da yapıyorum.
Onu yapıyor, onu normal yapıyor yani. Yapıyorlar.
Bir de şey, neydi onun adı?
Evet.
Hatta annem de şahittir. Biz böyle canımız baklava çektiğinde hani en basit ne diyoruz? Bu diyoruz. Hemen yapıyoruz. Oluyor, bitiyor yani.
Özel soslu patatesli çıtır köftenin harcı buzdolabına alındıktan sonra çorba için sıcak suda ezilen kara lahanalar haşlanmaya bırakılıyor. Şu anda ne yapıyorsun?
Pancarımın, yani karalahana çorbamın suyu kaynamıştı. Şimdi karalahanamı kattım içine.
Biz gidelim. Başarılar diliyoruz Emrah'ım.
Bence de biz gidelim.
Teşekkür ediyorum.
Emral, neden Fulya'ya kötü davranıyorsun? Yazık değil mi?
Olsun, hiç sıkıntı değil.
O böyle yalnız kalsın, panik yaptım. Ben çağır bizi, tamam mı?
Fulya benim mazlumum. Mazlum dediğim zaman Fulya gelir zaten.
Gelir.
O zaman güzel hanımlara çok teşekkür ediyoruz. Emral, şu ana kadar neler yaptık?
Çorbamı koydum. Patateslerimi haşlamak için suyumu koydum. Suyumun kaynamasını bekliyorum. O sırada patlıcanlarımı alacalı bir şekilde.
Yemeklerin çok basit olduğu için baklava yapacak zamanın olacak.
Yani umarım baklava yapmak için zamanım olur. Çünkü yapmak istiyorum gerçekten.
Ana yemek zade kebabı için patlıcanlar alacalı doğranmaya başlıyor. Uğur hakkında ne düşünüyorsun?
Uğur tamamen kendini göstermek için şey çıkarmış çıkmış. Bir de şey zaten dün de gördük. Acun abiye de seslenmek istiyormuş herhalde. <laughs> Demiş neresi olur neresi olur yemekteyiz olur demiş. Zaten bu yarışmaya niye katıldığınız sebebini de yaptığı yemeklerden göreceğiz.
Sence Uğur güzel yemek yapamaz mı?
Yani Uğur güzel yemek, belki tatları güzel olabilir ama yemeklerinin kolay olduğunu düşünüyorum.
Ya dün böyle saçma sapan sanki kendi böyle Roberto Carlos'muş gibi sanki böyle hayatı boyunca inanılmaz yerlere gelmiş. Modacıyım modacıyım falan bir şeyler söylüyor. Kardeşim sen kimsin ya? Sana da Cemil İpekçi falan zannedecek ya. Kimsin nesin ya? Ne yaptın da kim ne giyinmiş? Yani Fashion Week'te döpiyes mi yaptırdın mankenlere de giydirdin? Ne yaptırdın yani? Adam hayal dünyasında yaşıyor ya. Sen benim kariyerime sallayamazsın kardeşim. Şimdi Emral Bey'e öyle bir kapak hazırladım ki, öyle bir kapak hazırladım ki kendi başarılarım ve kariyerimle ilgili eve girdiğim zaman zaten o görecek. O böyle parıldayan şeyleri, o çıkarttıkları seslerden dolayı böyle bir kalacak. Ne oldu diyeceğim kardeşim. Kimin kariyeri daha iyiymiş? Adam benle yarışıyor ya.
Yemeklerin güzel olursa Uğur hakkını verir mi?
Bana dün masada da öyle dedi. Dedi güzel yap sana da vereyim dedi. 10 vereyim sana dedi. Hani dedi ki menünün zorluğuna bile bakmayacağım dedi. Tadını beğenirsem 10 vereceğim dedi. Bakalım sözünde duracak mı? Yemeklerimin lezzetine güveniyorum. Yani gerçekten Elim lezzetlidir.
Şu anda ne yapıyorsun?
Şu anda ne yapıyorum? Zade kebabım için ne çok kalın ne de çok ince olmamak şartıyla patlıcanlarımı bu şekilde uzun uzun doğruyorum.
Zade kebabı için soyulan patlıcan ince dilimler halinde kesildikten sonra tuza bulanıyor. Ardından ara yemekte kullanılacak patatesler sıcak suya alınıyor. Emral, bugün kimden korkuyorsun?
Kimden korkuyorum? Ya korku demeyeyim. Şöyle söyleyeyim. Uğur bana bilenip gelecek. Bana biraz çünkü gıcık oldu o dün. Hatta bana da zaten masada da söyledi. Yarın senin günündeyiz, göreceğiz dedi. Bir de dün biraz ben fazla konuştum sanırım. <laughs> Herkes bilendi sanırım bana. Ben herkesten korkuyorum, ne yalan söyleyeyim.
Ya bence bu kadar yani dünyanın en kolay menüsüne rağmen bence var ya yani o kadar kolay bir menü ki onu bir saatte falan yaparsın. Bence bugün var ya korku, endişe, heyecan, anksiyete krizleri hepsini yaşıyor şu an ve bence yetiştiremeyecek. Şu an var ya belki de diyor ki Allah'ım ben nereye geldim? Böyle hissediyorum. Bu kadar kolay bir menüysen hele bir yetiştireme, hele bir benim önüme kötü tabak koy var ya bugün var ya seni yerin dibine gömeceğim. 5. katta mı oturuyorsun? 1. katta bulacaksın sen bir anda kendini.
Emral, Magnolia çok basit bir tatlı değil mi?
Hayır, nasıl basit tatlı? Yani bana göre normal bir tatlı. Yani benim yaşım kadar ev hanımı sadece bir yufka açıp şey yapabiliyorsa, tatlı yapabiliyorsa ben 21 yaşındayım. Magnolia, bal kabaklı magnolia yaparım.
Bu arada sen 21 yaşındasın. Seni çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bu yaşta bu yemekleri yapabilmek cesaret ister.
Kesinlikle buraya katılmak da bence bir cesaret benim için.
Bal kabaklı Magnolia'nın muhallebisi için yarışmacımız önce tencereye süt döküyor. Emral, dün tatlıyı yaparken yakmışsın.
Dün evet kabak tatlımı ya kabağı deneyeyim dedim. Hani denemiştim daha önce. Dedim bir kere daha deneyeyim. Hani yarın günüm şey yapmayayım. Sonra işte içeride bizim programı izliyordum gene. Unutmuşum. Yandı. Hemen şuradan bir kaşık alayım.
Bugün de programın tam içindesin.
Evet, bugün de programın içindeyim. Bu çok şaşırtıyor gerçekten.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şu an ne yapıyorum? Tatlımın sütünü koydum. 4 yemek kaşığı unumu da koyuyorum. Evet. Unumu da koyduktan sonra topur topur olmaması için güzelce çırpmamız lazım bunu.
Tatlının tarifine internetten mi baktın?
Evet, bu tatlının tarifini internetten baktım.
Magnolia'nın muhallebisi için çırpılan süt ve una şeker ekleniyor. Emral, dün senin Ece ile ekip olduğunu iddia ettiler.
Evet, ben onu anlayamadım. Yani Ece'nin bana ne gibi faydası olabilir? Benim Ece'ye ne gibi faydam olabilir?
Ece kaybettiğini anlarsa bugün sana yüksek puan verebilir mi?
Yani evet, belki yüksek puan verebilir. İnşallah verir yani.
Yoksa gerçekten bir ekip mi oldunuz?
Ya biz ekip olamayız çünkü gerek yok böyle bir şeye. Zaten böyle bir şey mümkün değil.
Neden?
Neden? Çünkü ekip olmamızı gerektiren hiçbir durum yok ortada.
Peki neden böyle bir suçlamada bulundular?
Neden öyle bir suçlamada bulundular? Çünkü Uğur Bey dün Ebru Hanım'ın asistanlığını yaptı. Bu çok göze batmasın diye bizi ön plana attı.
Sen bu suçlamalara çok kızdın.
Kızdım çünkü çok gereksizdi. Bizim bundan sonra da bir hayatımızın olduğunu unutuyor Uğur.
Ece Hanım'la Emral Bey arasında kesinlikle ve kesinlikle çok büyük bir koalisyon var. Dün boşuna ben demedim Survivor'a döndü burası diye. Yani Survivor'a çevirdiler. Domineye çevirdiler masayı. Gerçekten yani birine bir şey söylüyorsun, hop oradan Emral atlıyor. Ece'ye bir şey söylüyorsun, hop oradan işte örnek veriyorum Emral'a bir şey söylüyorsun, Ece atlıyor. Ya bu kadar belli etme ha. Bir de olayın en bomba yanı Ece gerçekten güzel bir sofraydı. Bak yiğidi öldür hakkını yeme ya. 5 verdi ya. 5 ne kardeşim, 5 ne, insan utanır. Yani hiç sanmıyorum, ben olsaydım var ya bugün vicdan azabından kafamı yastığa koyduğum zaman uyuyamazdım.
Evet, Emral Bey'le aramda bir koalisyon olduğunu söyleyip durdu Uğur. Bunu zaten her hafta görüyoruz. Mutlaka oluyor masada. Hiç kabul etmiyorum böyle bir şeyi. Ona bakarsak kendisi de Ebru Hanım'ın yemeklerini çok çok fazla savunup puanla da yansıttı. Ben de onların koalisyon kurduğunu düşünüyorum.
Kara lahana çorbası ne durumda?
Karalahanamız pişiyor.
Çorbanın içine neler koyacaksın?
Ben sadece lahana ve bulgur tercih edeceğim buna.
Ama kara lahana çorbasına başka şeyler de koyarlar.
O ya, işte dünkü Ebru Hanım'ın hatasına düşer. Bu çorbam burada daha iyi kaynamıyor. Bunu gene buraya almak zorundayım. Elimi de yakıyorum şu an. Eğer ben bu çorbanın içerisine çok çok şey katarsam bu biraz şeye kaçıyor artık.
Sizde kara lahana çorbası nasıl yapılıyor?
Sadece içine bulgur konuluyor. Ama tabii isteyen olursa şey yapabiliyor. Hani değişik şeyler koyabiliyor. Barbunya, işte bulgur, ne bulurlarsa koyabiliyorlar. Ama o biraz ara sıcak yemeğine dönüşüyor. Çünkü dünkü Ebru Hanım'ın çorbası gibi oluyor. Dünkü Ebru Hanım'ın çorbası çok yoğundu. Ben öyle bir yoğun tat istemiyorum.
Emral, genç olmana rağmen ilginç hikayelerim var. Çok şanssız olduğunu düşünüyorsun.
Bayağı şanssız bir çocuğum ben.
Bu şanssızlıklar nerede başladı?
Ben hatırladığım kadarıyla küçükken bir el arabası düşmüştü benim tırnağıma. Bu bildiğimiz el arabası var ya, tırnağım çıkmıştı. O günden sonra benim hep bir şanssızlığım oluşmaya başladı.
Bu arada bal kabaklarını tencereye koyduk.
Hayır, tencereye koymadım. Şeyi değiştirdim. Bu tahta bana lazım olacağı için tahtamın üstüne yere koymak istemedim.
Tatlımız ne durumda?
Tatlımda hiçbir sıkıntı yok.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, bembeyaz olmuş.
Demek eline el arabası düştü.
Evet, sonra orada benim tırnağım çıktı. Hatta o günü hiç unutmuyorum. Annem İstanbul'dan bizim yanımıza ziyarete geliyordu. O gün başladı benim kazalarım. Sonra böyle böyle devam etti.
Başka ne gibi şanssızlıklar yaşadın?
Niye hep bir şanssızlıklar yaşadım bilmiyorum. Başka neler oldu? İş yeri açtım, battı.
Nasıl bir iş yeri açtın?
Tekstil.
Kaç yaşında açtın?
19 yaşında.
19 yaşında iş yeri mi açtın? Peki ne oldu?
Ne oldu? Şanssızım dedim ya. Pandemide açmıştım zaten. Dedim pandemide olsa bir şekilde yaparım ben. Sonra pat diye 21 günlük tam kapama geldi.
Gerçekten büyük şanssızlık. Bu arada muhallebinin dibi mi tuttu?
Hayır, hiçbir dip tutması yok.
Kısaca iş yeri açtın ama pandemiden dolayı battın mı?
Battım.
Başka ne oldu?
Metroya biniyorum, metro bozuluyor mesela. Anlamış değilim. Hani metroda elektrik temassızlığı oluşuyor.
Sonra pat diye kalıyoruz böyle metronun içinde bekliyoruz. İşte arkadaşlarım diyor kesin Emral burada olduğu için böyle oldu. Metrobüse biniyorum, kaza yapıyor metrobüs.
Kaza mı?
Evet, metrobüs kazası da geçirdim ne yazık ki.
Gerçekten mi?
Durakla ilgili bir sıkıntı yaşanmış. Sonra işte daha bundan yaklaşık 1,5 ay önce falan büyük bir kaza geçirdim ne yazık ki. Kaldırımda bulunan elektrik direğinin kablosu açıkta olduğu için yanından geçerken beni çarptı.
Emral, doğru mu duydum?
Doğru. Yani bir ay falan koltuk değnekleriyle gezdim. Yani ben anlamış değilim, ben kendimi çözemedim daha. Bir de bu şanssızlıkla buraya geldim vallahi.
Aman kafaya dikkat.
Bak gördün mü işte şanssızım. Bütün şeyler beni buluyor. Bunu yayına koymayın tamam mı lütfen. <laughs> Bak gene vurdum.
Bal kabaklı magnolia tatlısının muhallebisi istenen kıvama geldikten sonra ocaktan alınıyor. Emral, o nedir?
Bu kavrulmuş mısır unu. Mısır unu normal kavrulmuş olması gerekiyor.
Satılıyor mu?
Satılıyor yani, istediğiniz zaman size getirtirebiliyorlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Şunu da koysam yeterli. Bunu koyarken karalahananızın çorbasının direkt üstüne değil, bu kaynayan yerlerine atın ki pütür pütür olmasın, kendisini dağıtsın.
Kaynayan yerleri derken bize de gösterir misin?
Hemen gösteriyorum. Şöyle kaynayan yerlerini. Şöyle azar azar.
Çorbanın püf noktası mı?
Kesinlikle püf noktası.
Kara lahana çorbasını tamamlamak isteyen yarışmacımız kavrulmuş mısır unu ekliyor.
Çok az da bir tereyağı katacağım. Bunu az katıyorum. Uğur Beyciğimiz sevmiyormuş.
Kara lahana çorbası için eriyen tereyağında kırmızı toz biber kavruluyor.
Şimdi karalahana çorbamız için karalahanalarımızı koyduk. Üstüne böyle karalahanalarımız haşlandıktan sonra mısır unumuzu koyduk. Bulgurumuzu koyduk. Şimdi de son ilave olarak içine aktarıyoruz. Ve bir güzel karıştırıyoruz.
Çorba istediğin gibi oldu mu?
Çok güzel oldu gerçekten.
Hadi canım.
Bir tuzuna bakacağım kesinlikle.
Karalahana çorbası bir gün her zaman yediğimiz bir yemek yani çok basit. Karalahananın içine bir şey koyacak mı bilmiyorum. Sadece karalahana mı bulgur mu koyacak artık ne koyacak, mısır koyacak mı? Mısır koyması lazım sonuçta. Benim çorbama bakarsın, benim çorbamın yanından kesinlikle geçemez. Benim çorbamın zaten yarması 2 saat kaynıyor. Ondan sonra bunun bir harcı yapılıyor. Harçla da kaynıyor. Özel sosu var. Yeşil soğanı, kuru soğanı, ondan sonra aşotunu kavuracaksın. Tekrar o çorbanın üstüne aktaracaksın. Yani bu çorbayla benim çorbamı eşdeğer tutamam.
Ara yemek özel soslu patatesli çıtır köfteler için hazırlanan köfte harcı elde yuvarlanıyor.
Köftelerimi şu şekilde biraz büyük olacak şekilde yapıyorum.
Çok büyük değil mi?
Yo, iyi. 2 tane koyacağım tabaklara, doyurucu olsun biraz.
Gerçekten mi?
Evet. Yani çünkü Hele ilk gün Ece Hanım'ın getirdiği ara sıcak hiç doyurucu değildi.
Sence Ece'nin aldığı puanlar nasıldı?
Evet, biz aslında bu hafta hepimiz iyi puanlarla gidiyoruz farkındaysanız. Öyle düşük puanlar almıyoruz, vermiyoruz geçen haftalara göre.
Düşük puanlar veren olunca sinirleniyor musun?
Tabii ki de insan bir sinir oluyor yani. Hani mesela ben ne kadar eleştirirsem eleştireyim, dünden bahsediyorum. El açmasını çok eleştirdim. Ama dedim ki gene de el açması var. Bir puan da ona vereyim dedim yani.
Özel soslu patatesli çıtır köftelere son şeklini veren yarışmacımız mevsim salata için mor lahana doğruyor. Emrah, sen mor lahanaya ne diyordun?
Pancar diyordum. Buna kırmızı pancar diyoruz. Geçiyor gidiyor.
Diğer lahanaya?
Buna kara lahana diyoruz. Buna mor pancar diyoruz. Buna yok kara pancar diyoruz. Buna mor pancar diyoruz.
Salata için mor lahanadan sonra havuç rendelenip kıvırcık marul doğranıyor. Turp da rendelendikten sonra özel soslu patatesli çıtır köfteler için haşlanan patatesler süzülüyor. Masalarda sessiz kalan bir yarışmacımız var.
Ayfer Hanım.
Ayfer Hanım hakkında ne düşünüyorsun?
Bence yapısı öyle. Ama ben eminim bugün çenesi açılacak onun. Öyle bir his var içimde. Umarım benim günümde yapmaz onu. Patateslerim çok sıcak.
Özel soslu çıtır köfteler için kabukları soyulan patateslere tuz ekleyen yarışmacımız ezmeye başlıyor.
Ben kaç gündür konuşmasına göre güzel bir bakla, hani beklerdim yani el açması bir şey olması lazımdı. Yani benimkine bakarsan benimki gerçekten zordu. Ben son dakika kala bile yani takomu elimde açtım.
Emral, kalan süren tamı tamına bir saat.
Of. Kaşarım, kaşar, kaşar, kaşar. Kaşarı bulamıyorum. Aldım. Burada. Ah, saklamışlar resmen.
Malzemeleri sizin gelin yerleştirdi.
Evet, bizim gelin saklamış.
Ara sıcağına devam eden yarışmacımız ezilen patateslere kaşar rendeliyor. Patatesin içine başka ne koyacaksın?
Başka bir şey koymayacağım bunun içine.
Baharat koydun mu?
Baharat, evet baharat koyacağım bir tek. Hatırlattığınız iyi oldu. Karabiber koyacağım biraz. Çok az ama.
Hep gürbüz yaptı diye şikayet ediyorlar ama ben olmasam her şeyi unutuyorsunuz.
Evet, biraz yardımcınız oluyor gerçekten.
Şimdi neye geçiyoruz?
Şimdi kebabımın patlıcanlarını kızartacağım. Şöyle yağ koyuyorum.
Emral, yemeklerin üzerinden geçelim mi?
Tabii geçelim. Çorbam hazır zaten. Salatam da hazır. Tatlımın magnoliası da hazır.
Magnolia'nın içine bir şey koymayacak mısın?
Hayır, koymayacağım. Ben öyle istemiyorum.
İçine bir şey koymadan magnolia olur mu?
Olur, niye olmasın? Bu tercih meselesi bence.
Patlıcanları koydun ama yağ kızdırdın mı?
Evet kızdı kızdı. Yeterli, yeterli bu kadar. Şu an çok sürem yok.
Zade kebabı için dilim patlıcanlar kızarmaya başlıyor. Yarışmayı sen kazanamazsan kimin kazanmasını istersin?
Ebru Hanım kazanmalı kesinlikle.
Masada en çok yemekten anlayan Ebru Hanım mı?
Yani evet, biraz o gibi geliyor bana.
Zade kebabının kızaran patlıcanları kontrol edilirken iç pilav hazırlıkları başlıyor. İç pilavın ölçüsü normal pilav gibi mi?
Yani evet, öyle. Ben öyle yapıyorum.
Kaç bardak pirinç koyuyorsun?
3 bardak pirinç koyuyorum.
Ben ölçülü yapıyorum. Göz kararı yapmayı pek beceremiyorum.
İlk yaptığın yemeği hatırlıyor musun?
Biber kızartmıştım.
Biber mi kızarttın?
Evet, kesinlikle biber kızartmıştım. Çünkü canım çekmişti. Soslu bir biber yapmıştım. Böyle domatesten bir sos yapmıştım.
Zade kebabı için kızaran patlıcan dilimleri kağıt havlunun üzerine alınırken yenileri kızgın yağa giriyor. Emral, normalde de heyecanlı mısın?
Evet ya, biraz heyecanlıyım ben. Sanırım heyecanıma yenik düşeceğim.
Bunu yetiştirmeme ihtimali yüksek. Çünkü yaşına bakıldığında bir de erkekler çok mutfakla ilgilenmiyor ama biz çok önyargılıyız. Belki de daha çok ilgileniyordur, bilmiyorum. Yetiştirememe ihtimali yüksek gibi geliyor bana. Bakacağız, göreceğiz.
Dünkü benim masamda konuşmasına bakarsan yetiştirmeyebilir. Ben de bugün ateş gibi geliyorum.
Yani bence menüyü yetiştirememe ihtimali var. Her yarışmacıda var. Yine aynı şekilde Emral'de de var. Emral Bey'de de var. Yaşından dolayı, tecrübesiz olabileceğinden dolayı yetiştiremeyebilir. Umarım yetiştiremez.
Yetiştiremezsen 1 ya da 2 puan verirler mi?
Herkes 1-2 verir bana. Yani olması gereken de o. Yapacak bir şey yok.
Yetişmezse 1 veya 2 puan mı verilmeli?
Yani yetiştiremezsem rakibim sonuçta onların hepsi.
Ara sıcak için hazırlanan köfteler kızartılmaya başlarken Magnolia'nın muhallebisi kaselere alınıyor. Emral, muhallebi topaklandı mı?
Yok, topak yok bence.
Hiç mi yok?
Hiç. Hiç yok hem de. Hani nerede topak? Aa.
Özel soslu patatesli servis edilecek köfteler kızartılmaya devam ederken iç pilav için yıkanan pirinçler dolmalık fıstıkla birlikte kavruluyor. Emral, modelist olarak neler yapıyorsun?
Modelistler ne yapar? Modelistler üretimin sorumlusudur. Yani üretimlere çok dikkat eder. İşte kalıp çıkartırlar. Kalıplar mutlaka ölçüye göre çıkartılmalı ki herhangi bir sorun yaşanmasın üretimde. Üretimin sorumluluğu tamamen modelistin üstündedir gerçekten. Bunu yanlış kapatıyorum.
Senin kendi tasarımların var mı?
Yani eskiden yapıyordum ama artık ona gerek duymuyorum. Yani benlik bir şey değilmiş, onu anladım.
Neden senlik değilmiş?
Neden benlik değilmiş? Pek hayal gücüm geniş değilmiş, onu anladım.
İç pilava kuş üzümünden sonra karabiber ekleyen yarışmacımız suyunu da ayarladıktan sonra zade kebabının düdüklü tencerede haşlanan etlerini süzüp doğradığı domatesleri kızgın yağa atıyor. Emral, umarım bizi de yakmazsın.
İnşallah.
Zade kebabının haşlanan etlerini domateslerle birlikte kavuran yarışmacımız kızarmış dilim patlıcanları kaseye yerleştiriyor. Üzerine etli harcı koyduktan sonra patlıcan dilimlerini kapatıyor.
Çekilip çekilmeyeceğimi anneme danışmak istiyorum. Bir de Fulya yengem de gelsin.
Çekilmek mi istiyorsun?
Evet lütfen.
Emral sen ciddi misin?
Bir Fulya yengemle annemle hemen buraya bir gelsinler, bir konuşmak istiyorum.
Hala zamanın var, neden umutsuzsun?
Yarım saatim bile yok.
Yarım saatten fazla var. Ana yemeğin ve ara sıcağın bitmek üzere. Çorban, tatlın, salatan da hazır.
Ne oldu Emral'ım?
Ne yaptın?
Ne yaptın? Yardım edebilir miyim, edemeyim?
Anneciğim maalesef yardım edemezsin.
Anne çekileyim mi? Ne diyorsunuz?
Hayır saçmalama.
Çekilecek mi? Hayır var da.
Dur biz zaten yapmadın mı birçoğunu?
Etim yetmedi.
Etim mi yetmedi?
Etin yetmedi mi?
Gürbüz tam kaç dakikam var?
Kalan süren tamı tamına 33 dakika.
Tamam zaten tatlarını koydum.
Emral'ım da. Sakin ol tamam.
Birçoğunu yaptım. Bir pilav kaldı değil mi?
Çekilmeyeyim mi?
Hayır saçmalama.
Hayır hayır.
Sen yaparsın. İnanıyorum.
Evet.
Eti çok mu koydun?
Yok. Az koydum hatta.
Tamam onu aralarına al oraya koyamıyor mu?
Ana yemeği tamamlamaya çalışan yarışmacımız son şeklini alan zade kebabını fırın tepsisine yerleştiriyor. Zade kebabı her seferinde giderek küçülüyor, kuş kadar kaldı.
Bu benimki olacak.
Emral 6. zade kebabı yok.
Ben kendime sunmayacağım.
Olmaz Emral, olmaz.
Neden? Olur ya.
Emral, istersen tekrar biraz kızart.
Sadece 5 tane zade kebabı çıkarabilen yarışmacımız üzerine rendelenmiş kaşar koyuyor.
Burada kalsın bu. Hemen hemen bunu koyacağım.
Bu ne olacak?
Fırına ne zaman atacaksın?
Birazdan atacağım.
Çorba hazır mı?
Evet, çorbam hazır.
Emral, panik yapma, halledersin.
Bir şey olmaz, panik yapma.
Tamam.
Yaparsın hadi, bir şey olmaz.
Ailen çok doğru bir karar verdi Emral. Hala zamanın var. Önemli kararları annenle mi veriyorsun?
Evet.
Annen senin için çok önemli.
Çok çok önemli benim annem. Benim annem. Ben şu an yani tamam yapamamış olabilirim. Belki bir şeyler şey yapmış olabilirim ama ben buraya bu özgüvenle çıkabilmemin sebebi de annemdi.
Annen her zaman arkanda mıydı?
Hep her zaman.
Emral, şu anda ne yapıyorsun?
Patateslerimin dışını yapacağım hemen.
Yarışmacımız Magnolia için tencereye bal kabaklarından sonra şeker ve su ekliyor. Ara yemeğini tamamlamaya çalışan yarışmacımız patates toplarını sırayla una, yumurtaya ve galeta ununa buluyor. Emral, panik misin?
Biraz paniğim. Biraz değil, bayağı paniğim.
Az önce darmadağın oldun. Çekilmek bile istedin.
Evet, çok kötü dağıldım. Niye böyle olduğumu ben de anlamadım.
Yarışmacımız özel sosuyla servis edilecek patatesli çıtır köfteleri bir an önce bitirmek istiyor. Şu anda ne yapıyorsun?
Şekillerini düzeltiyorum.
Patates köftelerinin şeklini eliyle düzeltmeye çalışan yarışmacımız tavaya aldıktan sonra masasını kurmak için salona geçiyor.
Pardon.
Emral Bey belki masasını yetiştirmeyebilir. Belki yetiştirebilir. Hani benim sonuçta masayı yemeyeceğim ama insanın göz aşinalığı var. Böyle ben yani görmem gerek. Benim masamın yanında bakarsan ben bir canlı çiçek bekliyorum. Onu ilk başta da söyledim.
Emral Bey bugün yemeklerini savunur. Çünkü olmadık şeyleri çok fazla savunan bir insan bugün yemeklerini hayli hayli savunur.
Geldim.
Emral, masayı böyle mi kuracaksın?
Bu şekilde kuracağım. Daha güzel oldu.
Gerçekten mi?
Denedim ben.
Böyle mi kurdun?
Hayır ya, böyle değildi ya.
Emral, yemeklerin bitti mi?
Bitmedi. Patateslerim kızarıyor şu an.
Yanmaz değil mi?
İçeri geçiyorum şimdi tek.
Masa örtüsü ve runner'ı seren yarışmacımız mutfağa dönüp patates köftelerini kontrol ediyor. Yanık olanı kendine alırsın artık.
Tamam. Hemen içeri geçiyorum tekrar.
Yemek takımlarından sonra bıçakları masaya alan yarışmacımız tekrar mutfağa dönüp patatesleri tavadan alıyor. Patatesler oldu mu?
Evet oldu.
Balkabakları ne durumda?
Hayır, daha pişmemiş.
Çatal ve kaşıklardan sonra bardakları yerleştiren yarışmacımız mutfağa dönüp magnolyaların üzerine ceviz koyuyor. Balkabakları yandı mı yoksa?
Gösterebilirsiniz. Hiçbir yanık yok.
Başka bir şey yanıyor olabilir mi?
Yanında aa, bu yanıyormuş. Bunu görmedim ya.
Duman altına dönen mutfaktan salona geçen yarışmacımız saksı çiçeğini masaya alıyor. Emral, o çiçek masaya olur mu?
Olur, ben çok yakıştırdım. Dün akşam saatlerce düşündüm. Ama çok güzel durdu. Ben çok sevdim gerçekten çiçeğimi.
Sence bunu beğenecekler mi?
Hayır, beğenmeyecekler.
Masada resmen saksı var.
Evet, saksı ama çok güzel durdu masamda. Bence bir güzellik kattı.
Tatlıyı bir an önce bitirmek isteyen yarışmacımız bal kabaklarını ezip magnolyaların üzerine koyuyor. Kalan süren son 8 dakika.
Bunun üstüne yapamayacağım maalesef.
Tekrar masaya gidecek misin?
Evet, ekmeğimi götüreceğim.
Yemeklerini tamamlamaya çalışan yarışmacımız magnolyaları dolaba, zade kebabını da fırına alıyor.
Lütfen fırını unutturmayın bana. Hatta bunun derecesini biraz kısayım. Bir de onu yakarsam mahvolurum. Hemen bunlar da soğusun.
Magnolia'nın bal kabağı çok az olmadı mı?
Az oldu bak, zaten balkabağı çok yoğun bir şey olduğu için hani çok fazla kullanmaya gerek yok. Salona geçiyorum.
Koş Emralı koş! Hala tatlı kaşıklarını koymadın. Tatlı kaşıklarını da masaya alan yarışmacımız salondaki fazla eşyayı toplayıp mutfağa dönüyor.
Masamda eksiğim yok.
Emral, masa bitti mi?
Bitti.
Giyinmeye mi gideceksin?
Evet, giyinmeye gidiyorum ben.